Videoya geçmeden önce size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Şu anda yukarıda da gördüğünüz gibi Minecraft adım olsun, CraftRise adım olsun, SonOyuncu adım olsun. Yani Minecraft adım olsun, CraftRise adım olsun, SonOyuncu adım olsun. Şu anda yukarıda gördüğünüz gibi ismim Kergame. İsteyenler bana parti atabilir ama şöyle bir kuralım var. Şimdi Kaanflix'in izleyicileri beni yeni yeni keşfettiği için kuralı hemen bu duyuruda söyleyeyim. Mesela günde diyelim bana 5 tane parti geliyor diyelim serverlardan. 5 kişinin sadece 2 tane kişinin partisini kabul edeceğim. Peki neden? Çünkü benim de rahatça Minecraft oynamaya ihtiyacım var. Rahatça, rahatça oyunumu oynamaya ihtiyacım var. Yoksa çünkü durmadan bir sürü kişi parti atarsa rahatça oyunumu oynayamam. O yüzden sadece maksimum 2 kişinin partisini kabul edeceğim. Yani örnek veriyorum 5 kişi parti atarsa sadece 2 tane kişinin partisini kabul edeceğim. Söyleyeceğim duyuru bu kadardı. O zaman hadi asıl videomuzun konusuna geçelim hızlıca. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizler için efsane bir Skywars Challenge ile karşınızdayım. Ben Minecraft'ı ve Roblox'u bırakmadan önce Skywars Challenge'ları çekiyordum. Onun öncesinde de Bedwars Challenge'ları bitiyordum ve çekiyordum ve Bedwars Challenge'larını bitirmiştim. Ve Skywars Challenge'larına başlamıştım ve Minecraft ve Roblox'u bırakmam yüzünden sadece son 2 tane Skywars Challenge'ım kalmıştı. Ve kalan son 2 Skywars Challenge'ımdan birisini bu videoda yapıyorum ve bugün sadece bir tane video gelecek çünkü aklıma başka bir video fikri gelmedi. Olsun, bu da güzel bir video fikri. Görünce bayılacaksınız. Çok zorlu bir challenge olacak. Peki ne yapacağız? Bugün full'den eğilme tuşuna basarak Skywars oynayacağız. Yani ne demek istiyorum? Full'den shift tuşuna basacağız. Full'den shift tuşuna basacağız ve shift tuşunu hiçbir şekilde elimizden çekmeyeceğiz. Fakat bazı istisnalar olacak. Peki o şey istisnalar ne? Mesela envanteri açacağımızda veya şu sohbeti açıp bir şeyler yazacağımızda ya da sandıkları açacağımızda sadece bu tarz durumlarda istisna olarak shift'ten elimizi çekeceğiz. Onun dışında shift'ten elimizi çekersek eleneceğiz. Aha, başladı şu anda oyunumuz. Baltayı alabilir miyim? Allah. Dur. Dur. Hiçbir şekilde elimizden çekmek yok shift'te. Dur. Böyle de çok zor ya. Hem shift'e bas hem diğer tuşlara bas. Oğlum bassana diğer tuşlara. Tövbe estağfurullah. Gerçi ben sandıkları baltayla kırıyorum. O yüzden sıkıntı olmayacak. Böyle de çok zor. Yani şu an oynasanız benim yerime.
Aha, yumurta çıktı. Bir dakika. Geliyor, arkadan geliyor. Bakın eğilerek oynaması gerçekten çok zor. Hani Bedwars'ta yine iyi kötü oynanır da bunda oynaması çok zor bayağı. Eğilerek oynaması çok zor. Gerçekten. Şimdi oyunumuzun başlamasını bekleyelim. Hızlıca. Türkiye'de hiç hiç görülmemiş Minecraft Mini Games videoları yapıyorum. Düşünün yani. Herkes yorumlarda durmadan Minecraft ve Roblox'a geri dön diye bana destek oldu. Ve istediğiniz gibi geri döndüm. Aklıma Roblox içeriği gelmedi. O yüzden de ben de Minecraft videosu atayım dedim ve bu da güzel bir içerik. <laughs> Shift tuşuna basarak Skywars oynuyorum. Allah! Çok hızlı geliyorlar ama ya. Ve şu an Counter izleyicileri beni izliyor büyük bir çoğunluk. O yüzden neden hızlı hızlı geldiklerini söyleyeyim. Çünkü SonOyuncu 2012'den beri açık olan bir server ve 2012'den beri açık olduğundan dolayı o zamandan bugüne kadar bir sürü pro oyuncu burada toplanmış. Yani hepsi aslında ilk şey başta aslında belki noob'tular ama burada oynaya oynaya deneyimli oldular ve geliştirdiler PvP'lerini. Öyle diyebilirim sizlere. Ben bu kiti kullanıyorum. Ormancı kitini kullanıyorum. Siz de satın alabilirsiniz bu kiti. Zaten ben zaten SonOyuncu'nun bilgilerini açıklamaya bırakacağım. Evet, şimdi başladık. Böyle de çok zor ya. Adamlar çok hızlı geliyor dediğim gibi. Ateş topu falan çıktı. Hadi lan. Bir saat ulaşamıyorum bu chest'e, hadi. Heh. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Mesela bakın envanteri açacağımızda bir istisna olarak shift'e basacağız. Mesela envanterimizde zırh var galiba. Gelelim hızlıca. Shift'e geri dönelim. Heh. Şimdi bu yol yapma kısmı basit. Vallahi şu an elim full shift'te. Allah. Zor bayağı. Hani Bed Wars olsa neyse de Skywars gibi bir oyunda zor yani. Kafesteyken de shift'ten elimizi bırakabiliriz. Çünkü daha oyun başlamamış oluyor. Şimdi bazılarınız buna boş video diyebilir ama gerçekten boş değil. Shift'le oynamak çok zor. Siz de girip kendiniz deneyebilirsiniz. Yani shift'le oynamak gerçekten zor. Bakın bir saat ulaşamıyorum. Hadi. Hadi. Zafer.
Bir saniye. Heh. Ve arkadaşlar hemen ESC'ye basıp size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben normalde 1.7 animasyonlarını kullanmıyordum. Full orijinal Minecraft deneyimi olsun gibisine. Hiçbir mod kullanmıyordum. Ama hiç değilse bir tane, en azından bir tane mod açayım dedim. Yani aslında CraftRise'de SonOyuncu'ya başladığım ilk şey zamanlarda 1.7 animasyonları ile birkaç tane mod daha açıktı ama ben sonra hepsini kapattım. Böyle Minecraft'ta uygunsuz geliyor diye. Ondan sonra hadi en azından 1.7 animasyonları ile dans modunu açayım dedim en azından. Sonuçta bizim için o kadar mod eklemişti SonOyuncu ve CraftRise. Bu video challenge videosunda podcast'e dönüştü. Tamam. Sakin ol. Çiftler elimizi çekmek yok. Güzel gidiyoruz. Hadi. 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 Ne biçim sesler çıkarıyorum. Birisi gökkuşağı yumurtasını kullanıp yol yapmış otomatik. Tamam. Hadi. Hadi. Geliyor. Arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Bakın PvP'leri çok iyi. 2012'de oynamanın faydaları. Tamam. Hemen videonun dakikasına bakmak istiyorum. Video 7 dakika olmuş ve kim kazandı? Şu anda Sıtkı Sırtı Sıyrık kazanmış. Bu arkadaş kazanmış. Tebrikler. Tebrik ediyoruz. Arkadaşı buradan KF'nin izleyicileriyle beraber. Bana destek olmak ister misiniz? Kanalım Oyuncu Kralı YouTube. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz siz de kanalın adını. Kanalı bulup destek olabilirsiniz. Ben şimdi tanıtmayacağım. Videomuzun konusu başka çünkü. <laughs> Böyle. En azından iskeletimiz var. Bu kullanıcı adıma parti atabilirsiniz serverlarda ama diyelim ki mesela 5 tane kişi parti atıyor diyelim. Sadece 2 tane kişininkini kabul edeceğim. Çünkü bütün kişilerinkini birden kabul edersem rahatça Minecraft'ımı oynayamam, yani oyunumu oynayamam. Zaten KF'nin izleyicileri beni işte keşfettikten sonra bir sürü yorum geldi. Hepsini yanıtla, beğen. Neyse. Bu kötü bir şey değil. Çok da bakmak istemiyorum. Şimdi yani birazcık çok geçirdim diyeyim. Ondan söylüyorum yani. Birazcık çok geçirdim diyeyim. Çünkü kanalıma hiç o kadar çok yorum gelmemişti.
Beni desteklediğinizi, beni sevdiğinizi biliyorum ama yani bana da empati kurun yani. Kanalım popüler olmadan önce hiç öyle çok yorum görmemiştim. Yani yorum konusunda hala alışma sürecindeyim yani. Abone konusunda sıkıntı yok. Videolarımı güvendiğiniz destek konusunda da sıkıntı yok. Sadece o şey yorum kısmında %5'lik diyelim alışma sürecindeyim. Onun dışında mutlu oldum. Çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi challenge. Zırhı ulaş. Aha. Neyse hangi onu giy modunu açtım. Onu giydi. Videomuzun dakikasına bakmak istiyorum. 10 dakika olmuş, tamam. Hemen videoyu bitirmek istiyorum hızlıca. Beni öldüren yok mu? <laughs> 2 kişi kalmışız, hadi lan. Gelsene oğlum, gel. Gel. Gelsene oğlum. Gel. Sen beni boş ver, ben challenge yapıyorum. Gel. Hadi. Hadi lan. Hadi. Adam çıplak elle vuruyor lan, gel. Tebrikler kanka. Kazandın. Tebrikler. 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 Lan dışarıdan motor sesi geliyor, her neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu arkadaş kazandı. Her neyse. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Ben SonOyuncu'nun bilgilerini açıklamayı bırakacağım. Sizler de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir server. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.